Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi bir senesinin son yayınında sizlerle beraberiz. Her çarşamba olduğu gibi on dört otuzda yine sizlerle beraberiz. Ee, bugün Çankaya Şube Müdürümüz Tuğba Uysal bizlerle olacak. Çok özel bir yayın. Ankara'ya bağlanacağız buradan. E, hep stüdyodaki e, yayınlara özellikle alışkınsınız. Ancak şimdi biraz uzaklara gideceğiz. Ankara ile canlı bağlantıda burada sizlerle beraber olacağız. E, Tuğba Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ankara'dan sevgiler, selamlar.
E, nasılsınız? Ankara nasıl? E, kar yağıyor mu? İlk onu sorayım direkt.
Yok, maalesef havalar da istikrarsız. <laughs> Bir iki gün kar yağışı oldu ancak e, yine yağmurlu, puslu bir havaya döndü.
<laughs> Süper, çok güzel. E, Tuğba Hanım, size üç soru soracağım. E, yaklaşık olarak on beş yirmi dakikalık bir yayınımız olacak. E, önceki yayınlarımızdan da takip etmişsinizdir mutlaka. Genelde stüdyoda oluyoruz. Ama şimdi e, Ankara'yla bir görüşmek istedik. E, son yayında, iki bin yirmi bir senesinin son yayında size nasip oldu. Çok mutluyuz bunun için de.
Ben de aynı şekilde, sağ olun.
Pekala, şimdi iki bin yirmi bir senesinin son yayını olduğunu söyledik. O zaman ilk sorumuz iki bin yirmi bir senesiyle alakalı olsun. iki bin yirmi bir senesinde, e, iki bin yirminin sonlarında ne bekliyorduk iki bin yirmi bir senesiyle alakalı ve iki bin yirmi birde neler oldu? Bunlarla alakalı çok kısa konuşmak istiyorum sizlerle. Ne düşünürsünüz?
Ee, şöyle ki e, biliyorsunuz iki bin yirmi birde e, borsa ve finansal sektörde özellikle iki bin yirmide olduğu gibi iki bin yirmi bir Covid kriziyle, e, sağlık salgınıyla biliyorsunuz mücadele ettik. Bu da e, küresel bir krizle yüzleşmemize neden oldu. Hem piyasalar adına e, hem de sağlık alanında verdiğimiz kayıplar, seksen iki bin vatandaşımızı kaybettik Türkiye'de. E, dolayısıyla e, bu da ne yaptı? İşte moralleri bozdu. Türkiye'de ekonominin duran noktası, işte üretimin durması, e, bu anlamda ekonomik bir resesyonun yaşanmasına neden oldu açıkçası. E, bunu takiben işte Mart ayında Merkez Bankası Başkanı'nın alınması, piyasanın, Borsa İstanbul'un buna sert tepkisi, satışların gelmesi, e, ardından E, pandemi sürecinde evinde işte yatırım amacıyla yeni hesap açılışı yapıp Borsa İstanbul'a e, yeni kazandırdığımız yatırımcılarımız tarafında ciddi anlamda moral bozukluklarına neden oldu. Hani yeni giriş yaptıkları bir piyasada bu ağır kayıplarla ciddi yaralar aldılar. Tabii kurumumuz olarak biz bu anlamda yatırımcılarımızı her zaman kolladık. Gerek krediler tarafında, gerekse gün içi aldıkları pozisyonlar tarafında e, olabildiğince onlara destek hem psikolojik anlamda da bir nevi e, danışmanlık yaptık diyebiliriz. Ardından e, ülkemizde tabii bu süreç içerisinde hem sağlık, küresel bir sağlık kriziyle birlikte ülkemiz içerisinde yaşanan maalesef talihsiz olaylar da yaşandı. Bunların içerisinde e, biliyorsunuz doğa olaylarından bile etkilenen bir piyasanın içerisindeyiz. İşte Karadeniz bölgesindeki yangınlar, Antalya Manavgat bölgesinde Temmuz ayında yaşanan e, yangın, Karadeniz bölgesindeki sel felaketi vesaire. Bunlar da ciddi anlamda piyasadaki e, bu moral bozukluğuna eşlik etti. Ardından e, uluslararası piyasalara baktığımızda hani siyaset anlamında da e, ülkemizle ilgili işte Ermeni soykırımının Amerika tarafından işte kabul edilmesi, e, en son işte e, baktığımızda yine ülkemizde Kavala davasının takip edilmesi, e, zaten bir e, erken seçim söylemi vardı ki siyasetinde biliyorsunuz merkezindeyiz. Bu da e, siyasi anlamda da partilerin sahaya inmesine, siyaset anlamında işte bu seçim çalışmalarına start vermesine neden oldu. E, tabii bu süreçte neler yaşandı? iki bin yirmi birde e, dolar ciddi bir e, rekor zirve denemesi yaşandı. Burada da Türk lirasının değer kaybı, e, dolayısıyla insanların çılgınca işte e, döviz bacağında bir yatırım yapması bizim piyasalarda e, çıkışlara neden oldu. Onun dışında işte Bitcoin vesaire biliyorsunuz e, bir yeni bir pazar çıktı. Buradaki e, bu pazarın insanlara tabii ki vaat ettiği, kazandırdıkları neticesinde bu anlamda da ciddi bir yara aldık. Çünkü pastanın dilimi gittikçe hem bu olumsuz yurt içi ve yurt, yurt dışında yaşanan işte e, olayların akabinde yeni yatırım araçları da bizim e, Borsa İstanbul'da işte e, sahada e, sermaye piyasalarında hizmet veren çalışanlarımız adına hep böyle bir e, maalesef taş koydu. Bizim işimize taş koydu, öyle tabir edebiliriz. Dolayısıyla biz burada e, emtia piyasalarındaki yükselişi de göz önüne alarak hep yatırımcılarımıza şu tavsiyede bulunduk. Hiçbir zaman tek bir üründe, enstrümanda yatırımlarınızı değerlendirmeyin. Bizler kurum olarak zaten birçok ürünü yatırımcımıza e, bu hizmeti verebilecek konumdayız. Köklü bir şirketiz. Yıllardır bu piyasada e, kurumsal kimliği çalışanlarıyla birlikte hissettiren, yatırımcısının olumlu e, referanslarıyla yeni hesap açılışlarında asla zorluk çekmeyen bir kurumuz. Dolayısıyla biz bu anlamda da yatırımcılarımıza hep tavsiye anlamında ülkemiz içerisinde yaşanan bu olumsuz sürece rağmen hep şunu söyledik. Altında, dolarda, dövizde her anlamda yatırımlarınızı sepeti geniş tutun. E, çünkü birinden yaşanan kayıp diğerinde en azından tolere etme şansı tanıdı. Ve sağ olsun yatırımcılarımız da bizim görüşlerimize önem vererek e, bu anlamda bu süreci en hafif hasarla atlattı diyebiliriz. E, burada bizim tabii e, kurum olarak hem Marbaş Menkul Değerler'in bir ferdi olmak hem de e, tercih edilen kurum olmak adına e, bizim buradaki aldığımız aksiyonlar, yatırımcıların özellikle diğer kurumlara baktığımızda e, tabiri caizse hani satışın geldiği günler, çünkü insanlar biliyorsunuz e, iyi günlerde değil zor günde yatırımcı e, kurumların kendilerine yaklaşımını önemser ve bu da tercih edilirliğini ön plana çıkarır. Elbette piyasada hani istikrarsızlık yaşanan süreçler, işte Merkez Bankası'nın faiz kararları, bunlar bizim sürekli takip ettiğimiz gündemlerdi. Artan enflasyon e, maalesef insanlarda moral bozukluğunun en en başta sebepleriydi ki bizim bu süreçte de dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi Marbaş Menkul Değerler ailesi olarak e, görev yaptığımız sahada ve diğer illerdeki yatırımcılarımıza e, yaklaşımımız bizim e, şükürler olsun şu süreci e, en hafif hasarla, herkes bir hasar yaşadı. Yani hayatında hepimiz e, iş hayatında, gelir kayıplarında hepimiz yaşadık bunu. E, artan fiyatların karşısında insanların ekonomik anlamda alım gücünün düşmesi, e, özellikle satış gelen günlerde piyasada yatırımcıların portföylerinin çok ciddi değer kaybetmesi e, bizlerde de ciddi yaralar açtı. Ama önemli olan bunu nasıl tamir edeceğimiz. iki bin yirmi bir yılında özellikle beklentilerimiz, çalışmalarımız hep bu faaliyetler çerçevesinde olacak.
Pekala. Ee, iki bin yirmi bir ile alakalı sorumuzu sorduk. Bir de iki bin yirmi iki ile alakalı konuşmak istiyorum ben sizinle.
Hı hı.
Ee, aslında ilk anlattığınız konularda da iki bin yirmi iki ile alakalı ufak beklentilerinizden bahsettiniz. Ee, peki finansal anlamda, borsa anlamında iki bin yirmi ikiden e, beklentilerimiz nedir? E, bir özet şekilde, çok kısa bir şekilde isteyebilir miyim sizden?
Tabii ki, seve seve. Şimdi en büyük temennimiz iki bin yirmi bir yılını bitirirken üç gün kaldı, yeni bir yıla gireceğiz. En büyük temennimiz istikrar. Yani istikrarın olmadığı yerde emin olun ne kadar direnirsek direnelim. Hani yatırımcıyı bu piyasada tutmak, bu piyasanın devamlılığı için önem arz etse de e, güven ve istikrar yatırımcı tarafından da bizler tarafından da piyasayı net görünür olması adına çok önem arz ediyor. Dolayısıyla bizim amacımız burada e, Müşteri tarafında bu kararlılık noktasının kırılmaması. Yani yatırımcı küsüp gittiği zaman yatırımcı e, farklı işte maalesef dalgalanmalara e, kapılarak farklı ürünlere yatırım yapsa da bizim amacımız onu o çemberin içinde tutabilmek. O çemberin içinde tutarken de nedir? İşte yatırımcıya biz e, yeni belki işte halka arzlarla biliyorsunuz hareketlenen dönem dönem bir piyasa var. Bunlar da tabii yatırımcı tarafından piyasaya olan e, olumlu bakış açısını destekliyor. Ama bizim burada en büyük temennimiz hem e, iş alanımızda hem ülkemiz adına istikrarlı bir ekonomi, istikrarlı bir sermaye piyasaları faaliyeti, Borsa İstanbul'daki e, ve diğer emtia piyasaları işte ve kur tarafındaki e, artık e, dengelerin yerine oturması. Dolayısıyla bizim politikamız bundan sonra da öncesinde olduğu gibi yatırımcıya bu anlamda telkinlerde bulunmak ve e, ülke ekonomisi adına da istikrarlı bir yıl olmasını dilemek.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Çankaya Şube'den biraz bahsedelim, Ankara'dan bahsedelim. Yatırımcılarımızla alakalı olan e, tüm çalışmalardan da e, şöyle çok kısa bahsetmenizi rica edeceğim sizden.
Şimdi biz bu e, alanda şöyle bir şey düşünüyoruz. iki bin yirmi iki faaliyetimizde e, daha çok müşteri ziyaretiyle, özellikle bunu e, şehirler arası e, bizim ziyaretimizle elbette, çünkü biliyorsunuz iletişimde yüz yüze temas her zaman müşteriye de güven verir. Kendisine de verilen kıymet adına da önemlidir bu tarz faaliyetler.
Hı hı.
Daha çok çünkü bizim iki bin yirmi birde bu anlamda kısıtlanmıştık. Biliyorsunuz işte bir pandemi sürecinden dolayı kısıtlamalar vardı. Bu bir Temmuz itibariyle tamamen ortadan kalktı. Dolayısıyla bizim iki bin yirmi iki beklentimiz artık bu kısıtlamaların umarız bir daha ülkemiz adına da hani bütün vatandaşlarımız adına da yaşanmaması ve bizim de bu anlamda faaliyetlerimizi şehirler arası ziyaretlerimizi artırarak, yeni müşteri kazanımları sağlayarak, mevcut müşterilerin ziyaretini daha sıklaştırarak e, devam etmek. Ama burada tabii en önemli şart dediğim gibi e, pandemi gibi buradaki yaşadığımız bu sağlık e, krizinin bir an önce aşılması e, ve yatırımcılarla daha yakın temas kurarak, iletişime geçerek onları e, tabiri caizse yine bu kurumun çatısı altında devamlılığını sağlamak.
Pekala Tuğba Hanım. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Yeni yıl hepimize, e, bu sektörde çalışan tüm kurumlara da açıkçası. Çünkü hepimiz zor bir süreçten geçtik.
Hı hı. Evet.
Ailemizle huzurlu, mutlu, bereketli, güzel bir yıl temenni ediyorum. Özellikle zaten kırmızı giymeme sebebim de hani yeni yıl ritüelidir kırmızı giymek. Bol yeşilli bir piyasa olsun.
Evet.
E, hepimiz için bol bereketli, huzurlu, sağlıklı bir yıl olsun diliyoruz.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi iki senesinde de, e, Ankara'dan yine uzaktan canlı, canlı bağlantılarımız olacaktır mutlaka ama stüdyoya da bekliyoruz sizleri iki bin yirmi iki senesi içerisinde.
Evet. Umarım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Mutlu seneler.
Pekala, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.
Evet, Çankaya Şube Müdürümüz Tuğba Ünsal bizimleydi. iki bin yirmi bir senesinin, e, son canlı yayınında Tuğba Hanım'la beraberdik. iki bin yirmi bir senesinde gördüklerini aslında çok güzel bir özet oldu. E, iki bin yirminin en başından şu son dönemine kadar olan, e, tüm detayları kendisi anlattı bizlere. E, tabii e, iki bin yirmi iki senesi üzerinde beklentilerimizde tamamen söylediğimiz gibi iyimseriz. Ee, iyimser ve istikrarlı bir piyasa beklediğini de aktardı Tuğba Hanım. Ee, ve sonrasında tabii Ankara Şube, e, Çankaya Şube, sonrasında da genel olarak Marbaş'ın, e, yatırımcılarımız için iki bin yirmi ikide ne olacak? Bununla alakalı çalışmalarından da bahsetmiş oldu. Ee, bizim iki bin yirmi bir senesinde son canlı yayınımız bu şekildeydi. iki bin yirmi ikide e, daha farklı canlı yayınlarla devam edeceğiz. Söylediğimiz gibi yeni yayın dönemine giriyoruz. iki bin yirmi iki senesinde haftanın üç günü canlı yayında olacağız. E, pazartesi günleri, çarşamba günleri ve hafta sonu pazar günü akşamında sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. E, bu haftanın üç gününde tabii sosyal medya adreslerimizden, Instagram'dan, YouTube'dan, e, Twitter'dan, LinkedIn'den, Facebook'tan bu sosyal medya adreslerimizi sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. E, tabii ki e, eğer bizi takip etmiyorsanız bu sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle her zaman belirtiyoruz, YouTube kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ee, bu senenin son canlı yayında tüm izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi ikinin ilk yayınında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.